Arkadaşlar bugün sizlere canım kankalarımla bir, yani <laughs> hepsi benim kankalarım şimdi.
Aslında arkadaşlar Seda da gelecekti. Hastalandığı için gelemedi.
Evet, şu an beni tanımız, beni hiç tanımıyorsunuz biliyorum. Şu an yürüdüm biraz şöyle. Beni hiç tanımadığınıza şu an hiç tanımıyorsunuz biliyorum.
Bu kanalın sahibi zıplasın lütfen.
Benim
Arkadaşlar kanalın sahibi Hande elli altı J yazan, yani şu benim şu zıpla kanka iki bir iki üç bu işte arkadaşlar.
<laughs>
Şu siyah saçlı beyaz çocuk bizden değil arkadaşlar. Şu zıplayan bizden değil.
haberiniz olsun, o gelmeye çalışıyor.
Evet. Ee, şu an arkadaşlar hadi gelin gidiyoruz.
Gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Bir dakika, biz gelemiyoruz şu an. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz çizgiliyi seçelim.
Hepimiz gelemiyoruz bir anda.
Önce.
Arkadaşlar şöyle çizgiliyi seçeceğiz. Ben de hemen geliyorum. Kanka sen de gel. İkimiz gidelim. Çizgili bu arada.
Şimdi arkadaşlar umarım karşılaşabiliriz.
Evet. Yani karşılaşma diye. Yani karşılaşmazsak ben biraz ağlayabilirim.
Kızlar ben geleceğim.
<laughs>
Kızlar ben geldim.
Hiç kimse şu an göremiyorsunuz. Yalnız bir şekilde kaldım burada.
Ya ben de.
Oha! Arkadaşlar biraz oha demek istemiyorum. Çok ayıp oldu ama çok güzel evler var. Arkadaşlar bakar mısınız?
Yalnız evet. Telefondaki niye böyle?
Yalnız sen neredesin?
Annemin telefonu çok ısınmış.
Arkadaşlar şuradaki sanırım orada bir şeyler oluyor. Ben bakmak istiyorum. Hemen benim hemen şurası ne olur. Şu an yalnız kaldım. Bir dakika. Ee, arkadaşlar şu an Dila'yı bekliyor.
Ya.
Ay Yağmur'u bekliyoruz. Ben Aa, bir dakika kanka, geliyorum galiba yanına. Kanka hep seninle karşılaşıyoruz ya.
Biz Eda ile karşılaştık.
Biz de şu an neydi?
Edoş.
Ay adını unutuyorum Hande'yle.
Ben mi sana?
Han. Aa, ben de geldim.
<laughs> Hadi kanka.
Kızlar. Bir dakika. Ben de geleceğim.
E kanalın sahibi gelmedi.
Kanalın sahibi kayboldu. <laughs> Yalnız burası benim evim değil ki ya.
Allah Allah.
Bir dakika, ben niye gelemiyorum? Kanalın sahibi yok. Kayboldu. <laughs> Yoksa siz bende yok.
Kanka.
Geldim.
Her bir yerini görüyor musun?
Aşklarım geldim. Siz de geldim. Ben de geldim. Merhaba.
Arkadaşlar biz Dünya Tek İkimiz şarkısı var ya, onun dörtlüsüyüz. <laughs>
Evet, onlar da biraz beşliydi sanırım.
Seda olsa beşli olacaktık, evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar her benim evimi gösterir misin lütfen?
Bir dakika arkadaşlar.
Bir saniye durduruyoruz arkadaşlar. Yok.